Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Çifteçeşmeler'de sahil kısmındayız. iki yüz doksan metrekare villa imarlı bir arsanın şu an önündeyim. Bakın yerimiz arkadaşlar bu arka tarafım iki yüz doksan metrekare. Bu görmüş olduğunuz asfalta cephe. Hemen önünde elektrik direği, sokak lambası, altyapısı, suyu hepsi mevcut. Bakın örnek bir villa hemen şurada solda da var, ileride de var. Ama size hemen bu baştaki villadan bahsetmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu yerimiz bizim arsamız bu villayla aynı hizada. Bakın villanın tam karşısı, yani ev yaptığınız zaman aynı onun büyüklüğünde ve aynı onun hizasında buraya evi konumlandırabilirsiniz. kırk beş alt kat, kırk beş üst kat değerli izleyiciler, doksan metrekare. Ee, tabii çıkıntı yaptığınız zaman bu yüz yüz beş metreye kadar gidiyor. Hatta şöyle bir örnek göstereyim. Bakın karşıdaki villa yaklaş Barış. İskandan sonra bakın ön tarafa bir veranda atmış. Yani alt katı aslında kırk beş kırk beş doksan olması gereken villalarımız burada verandaları kapattıkları için açık alanları yirmi metre yirmi beş metre büyüyor. kırk beş yirmi daha altmış beş metre alt kat oluyor değerli izleyiciler. Gerçekten de çok güzel kullanışlı oluyor. Bahçeyi de çeviriyor bakın, çok güzel çevirmiş vatandaşlarımız. Güle güle oturmayı nasip etsin Rabbim. Deniz havası, oksijen harika. Bu asfalt yaklaşık bir buçuk iki kilometre sonra Deniz Kent'e gidiyor. Deniz Kent'te de arkadaşlar aradığınız her şey var. Marketi, camisi hepsi orada mevcut. Hemen ee, bir, bir buçuk kilometre ilerisi Bursa Çanakkale Karayolu, bakın arabalar geçiyor ve Shell Market, Shell benzinlik market, lokanta hepsi içinde var. Değerli izleyiciler, arsa burası, bakın içine e, girmeye gerek yok. Komple görebiliyorum. iki yüz doksan metrekare zaten otluk olmuş. Buraya güzel bir malzeme döküp Çok güzel böyle yükseltip su basman yapıp iki katlı bir villa yaparsanız burada doya doya oturursunuz. Yaz kış ulaşım mevcut. Görmüş olduğunuz gibi her türlü araçla yanına kadar gelebilirsiniz. Aracınız yoksa bile değerli izleyiciler, Kamil Koç metro, turizm şirketlerinin otobüsleri bakın bu yoldan geçiyor. Yol üzerinde Denizkent'in girişinde inip maksimum iki kilometre yürürseniz arsanın önüne kadar geliyorsunuz. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. İlanımızın arkadaşlar fotoğrafları ve kısa videosu sahibinden nokta com Gönen Taha Emlak'ta mevcut. Aynı zamanda Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'tan da bizleri mutlaka takip edin. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Videoda beğeni atmayı unutmayın.